Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle çok güzel bir haberi paylaşmak istiyorum. Dün Özge Yağız'ın seviyorsunuz mu sorusuna hayır söylemesi sosyal medyada çok konuşulmuş ve Gökberk Demirci fanları ona destek olmaya devam etmişler ve arkadaşlar, sizlerle bir paylaşımı okumak istiyorum. Her daim her zaman seninleyiz Gamzelim diye paylaşımlar gelmekte devam ediyor. Bundan önce de paylaşmıştım arkadaşlar. Gökberk Demirci sevenler çok ve onun için her zaman paylaşımlarında görmek olur. Arkadaşlar, biz Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin bir arada olacağına barışmaları için dua edeceğiz arkadaşlar. Dua edelim. Yeniden Özge Yağız ve Gökberk Demirci bir arada görelim arkadaşlar. İnşallah olur. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.